Merhabalar, Biçer Hanesi kanalımıza hoş geldiniz. Benim ismim Şuayip Biçer, eşim Duygu, kızlarım Kadriye, Meryem ve Elif Asel. Beraber güzel bir vakit geçireceğiz bugün inşallah. Bugün yine kamptayız. Daha önceden burada kamp yapmıştık. Balık tutmayı da deneyeceğim. Daha önce tutmadım, bilmiyorum. Deneye deneye öğreneceğiz. Yani güzel bir yer burası. Manzarası güzel, havası güzel. Böyle baraj kenarı, göl mü diyeyim, baraj mı diyeyim artık. Küçük bir yer. Orman kenarında. Elif Asel, bir şeyler söylemek ister misin?
Evet.
Videomuza like atsın yani.
Like atsın. Böyle göster ki like.
Elinle de yapman lazım. Tamam. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzu izleyenler kanalımıza abone olup beğenip yorum yaparlarsa seviniriz. İyi seyirler.
Ver artık ya. Bıktıysa.
Her zamanki gibi ateşimizi daha önce ateş yanmış yere yakıyoruz. Farklı farklı yerlere ateş yakmanın manası yok zaten.
<laughs> Baba. Baba elin yanıyor. Ve malzemelerimiz içine atılacaklar.
Menemenimiz.
Diye.
Orada iki tane ördek yüzüyor. Kameramızda tam çıkmıyor ama yakınlaştırmama rağmen bu kadar gözüküyor.
Ben de atayım mı?
O öterek bütün ağaçta bak 3-4 tane kuş geldi. Arkadaşlarını çağırdı.
Şimdi olta atma zamanı. Evet, balığımızı yakaladık.
Tadını çıkarmam lazım. Okey mi?
11. Mavi 11. Doğru söyledim bu sefer.
Evet. Sıra doğru oldu. Fazla taş kim ya?
Kadriye'de.
Aa. Tamam.
Siyah bir.
Baba, okey sende mi?
Yok.
Maalesef bende.
Sorduğuna göre sende herhalde.
<laughs> Ya.
He?
Sende de sende. Ya babana geliyor ya sana zaten.
Değil.
Ballısınız. Ballı ballı şeker.
Gelse çoktan biterim. Ama
Vay. Tek taş.
Bitersin. Oo.
<laughs> aldığımı atıyorum, aldığımı atıyorum.
Tek taşa mısın?
Evet, tek bir şey.
Böyle bitirmez, böyle bitir.
Ne çabuk yaptınız ya.
Şu kadar.
Bak buradaki sadece bu yoktu.
<laughs>
Açabilirsin kapıyı.
Ha bu da okey durdu ha.
<laughs> Tamam ya.
Ana.
Ben de okey için bekliyorum.
Bir de biz açalım ya.
Ben de okey için bekliyorum.
<laughs> Ya bu işte böyle. Öyle gözüküyor. Benim taşlarım sende. Anlaşılan.
Tam dizdim her şeyimi. Bitecektim ki annem bitti.
Evet, hiç çocuklarını kırmayan baba. Şimdi Meryem kılıç istedi. Onunla kılıç yapıyor. Ve okeyi bıraktı. Bizi bıraktı. Onun dediğini yapıyor. Manzara eşliğinde okey de çok güzel oluyor ya.
Okey, dördüncümüz geldi.
Hatta beşincimiz de var. Armut yiyen bir canavarımız var. Yavaş, Elif Asel'e dikkat edin.
Beni yenemezsin.
Hadi Meryem.
Bunda emin misin? Açıyorum. Açıyorum. Bunda mı? Emin misin? Açıyorum. Bunda mı? Açıyorum. Bunda mı? Bunda mı? Bunda mı? Bunda mı? Açtım ya. <laughs> Bundaydı. Son teknoloji.
Ağaçların suya yansıması sanki bir tablo gibi. İnsanı cezbediyor. Suda yansımadaki bulutlar gerçek bulutlar. Bak gelecekler şimdi.
<laughs> Çok küçükler ama kamerada belli olmuyor ki.
Evet.
Aa, oraya aldı bak, görüyor musun Şuayip? Aha, aha. Onu yiyorlar neyse. Et parça.
Ekmek, ek.
Et.
Kampta akşam yemeğimiz. Herkese afiyet olsun.
Teşekkürler. Akşam menümüz.
Evet arkadaşlar, çadırımızı kurduk. Zaten kurmuştuk gündüz de. Sobamızı kurduk. Yanıyor şu an, yaktık. Şişme yataklarımızın bir kısmını şişirdik. Elif, Asel ve Meryem yatak keyfi yapıyorlar. Biz de kamp ateşimizin başında oturacağız şöyle. Evet, kamp ateşi başında çekirdek çitliyoruz.
Biz şu an ne yapıyoruz? Piknik değil, kamp.
Tamam. Burada Yemek yiyorum.
Yemek değil. Kamp ateşi keyfi. Kamp ateşi keyfi de.
Kapıda debi.
Kamplarda okeysiz olmaz hani.
Anne. Evimin çatısında böcek var.
Yok kızım, onlar şey yaprak.
Anne yaprak böcekleri görünmüş.
Yaprak kızım onlar. Sen kalktın mı?
Yaprak böcek değil mi der?
Evet, sen uyandın. Görüpü. Benim kızım uyanmış da annesini mi uyandırıyormuş? Babayı uyandıralım. Hadi.
Baba.
Sabah oldu. Kalk kalk kalk. Uykucu.
Uyusaydım ya biraz.
Sabah oldu, kalk.
Nasıl rahat uyudun?
Kızlar.
Uyan, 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 uyan.
Aha. Meryem'e Meryem'e. Tamam Meryem'e, o uyandı.
Ay.
Oynaşmak istiyor.
Aha, aha, aha.
Kime alacağım kız seni? Ama niye ağlıyor?
Ağlatma. Meryem uyandıracak. En sevdiği ablasını uyandıracak.
En sevdiği? Bu kelime beni bile uyandırdı. En sevdiği?
O öyle diyor ya, sevmiyor.
Elif Asya şu temiz havada ne güzel uyuyorduk, uyandırdım bunu.
Git.
Hadi kalk.
Hava çok tatlı.
Nefes durdurtma kendini.
Ama uyanman lazım. Sabaha kaçırıyorsun. Evde uyursun. Temiz havayı kaçırmayalım.
Ya tamam. En sevdiği.
Gece kuş sesleri ne güzel sabaha karşı.
Ben bir ara uyandım.
Domates uyan.
He.
Ama ben uyumak
Evet, çok güzel geliyordu da.
Kalkamam.
istiyorum.
Aha, kalkamam.
Uyan.
Ama uyku çok tatlı.
Çok güzel ötüyordu.
Uyumak istiyorum. Sen de uyu hadi.
Anne ya.
Ben de uyuyorum. Kalkma uyu.
Hadi.
Arkadaşlar bu gördüğünüz bildiğiniz mantar. İsmi de yumurta mantarı. Gördüğünüzde sanki bildiğin yumurtaya benziyor. Sarısı ve beyazı. Bu da toprakta yeni çıkma anı.
Ben için sayınırken.
Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Bakın böyle yeşil yaşayan ağaçların diplerine ateş yakıyorlar. Sizden ricam, yani bunu izleyenler zaten yakmaz da bilinçli bir şekilde yapalım. Yani bu yakılan ateşler bu canlı ağaca zarar veriyor. Bakın hemen yaprakları sararmaya başlamış ağaç, canlı bir ağaç. Ama dibine ateş yakıldığı için kökleri zarar görmüş. Lütfen bunu yapmayalım. Doğaya zarar vermeyelim.
Veremem tamam.
Evet, ikinci günün kahvaltısı. Herkese afiyet olsun. Böyle bir manzara eşliğinde.
Şu anda yağmur yağmıyor fakat buradaki gördüğünüz baloncuklar balıklar suyun üstüne çıkıyor. Az önce de jump jump atlıyorlardı. Tekrar videoya denk gelir inşallah.
Önüne bak, yavaş gel. Biri babası kalkıyor, kızı yatıyor. Arkadaş bunlar var ya. Ah!
Anne, işim açayım.
Ben gidiyorum.
İş yaparken seni çekmek istiyoruz.
Evet, toparlandık. Çıkıyoruz şimdi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Sen söyle.
O gece.
Söyle.
Ama
Elif Asel ne yapsınlar?
ana yürüme yakın.
Abone olun ve like atın diyor.
Bir de zile basın değil mi?
Şey yapasın.
Zilinizi açın diyor.
Bakın yok.